Evet arkadaşlar, kanala tekrardan hoş geldiniz. Ee, bu videoda sadece ve sadece pipo nasıl doldurulur meselesini konuşmak istedim. Bunu anlatmak istedim. Ben nasıl yapıyorum, bunu paylaşmak istedim. Ege arkadaşımız çünkü çok çabuk sönmesiyle ilgili, ateşi sabit tutamamakla ve e, tütünün çok çabuk sönmesiyle ilgili bir problemden bahsetmiş yorumda. O yüzden ben de dedim ki bunun en büyük sebeplerinden biri tabii ki tütünün nemi buna etkendir, ancak doğru nem oranına sahip bir tütün olduğunu varsayarak pipo nasıl doldurulur videosunu daha önce çekmiş olsam da daha detaylı ve daha doğru olduğunu düşündüğüm bir şekilde tekrar çekmek istedim. Bu sebeple buyurun gelin bakalım pipoyu biz nasıl dolduruyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın burada bir pipomuz var. Öncelikle pipomuz ve tütünümüz, zaten bu videoda başka bir şeye ihtiyacımız yok. Önce şu tütünün uygun halde olduğundan bir emin olmak lazım. O yüzden ben önce şu tütünü şöyle avucumun arasına alıp şu şekilde top haline getiriyorum. Şimdi top haline getirdikten sonra bir olay var. Hepimiz göreceğiz inşallah bakalım bunu. Evet. Nasıl açıldığını gördük mü? Şey, tütünün top haline getirdim. İyice bastırdım. Şimdi elimi kaldırdığım zaman tütünün ne derecede açıldığını görelim bak. Bak görüyor musun? Bunu bıraktığım zaman açılmaya devam ediyor. Şimdi bunu niye yaptım? Bunu şu yüzden yaptım. Bu sayede biz tütünün ne kadar nemli olup olmadığını anlıyoruz. Yani eğer ben tütünü bu şekilde sıkıştırdım, iyice sıkıştırdım. Eğer tütün açılıyorsa kendiliğinden, bu benim için yeterli nem oranına sahip demektir. Eğer yapışıp kalıyorsa ve çok daha yavaş açılıyorsa eğer, o tütün çok nemlidir ve muhtemelen yanışta zorluk çıkaracaktır. Şimdi tütünü bu şekilde elimin arasında, farkındaysanız daha ribbon kesim bir tütün olmasına rağmen şu anda daha ince bir yapıya sahip oldu. Bu yanışı kolaylaştıracaktır ve sönmesini engelleyecektir. Şimdi pipomu aldım. Klasik bir yöntemi anlatayım. Klasik yöntem der ki ilkini, ilk yani tutamı şeyin içine, piponun içine şu şekilde bırak ve pipoya vur. İkinci tutamı bırak, vur.
Ve biraz bastır. Çok az ama yani hani eliniz böyle değiyor değmiyor arası. Üçüncü tutamı al. Koy. Yine vur. Otursun. Ve ondan sonra tırnağınız piponun dışına, iç çeperinin dış kısımlarına gelecek şekilde birazcık bastırın bu sefer. Çok değil, bu da çok değil. Bu şekilde. Bu artık içime hazır. Bakayım. Evet. Bu artık içime hazır. Bunu tekrar yapacağım. Bakın ne kadar kolay çıktı zaten şeyin içinden. Haznenin içinden. Bunu tekrar yapacağım. Pipomuz burada. Baştan alalım. Tütüne bakıyoruz. Şu şekilde elimin arasına alıyorum tütünü ve bu genelde flake tütün dolumlarda, ribbonlarda çok gerek yoktur buna. Ama bu testi, şu yuvarlamayı şey için yaparsınız. Ee, tütünün nemini ölçebilmek için. Tütün gayet güzel bir şekilde kendiliğinden açılıyor. Ne çok hızlı açılıyor, ne çok yavaş açılıyor. Eğer çok yavaş açılsaydı benim için bu tütün fazla nemli olacaktı. Ama gayet güzel açıldı. Bu tütünün neminden eminim ben. Nemi yanmaya müsait. İlk dolumu yaparken, yani yeni bir pipodan bahsetmiyorum. İlk tutamı aldınız elinize. Piponun içine bırakın. Ve pipoya dışarıdan vurun. Tırnağınızla değil de şurayla vurursanız daha iyi olur. İkinci tutamı aldınız. Yine aynı şekilde bırakın. Ve vurun. Bakın benim ikinci tutamım çok yukarıya geldi. Biraz yukarıya geldiği için değil ama ikinci şeyden sonra, tutamdan sonra bakın şu kadar hafif. Çok hafif bir şekilde bastırın. Üçüncüyü aldınız. Tekrar bıraktınız. Vurdunuz. Şimdi üçüncü de tütünü birazcık sıkıştırmak için tırnağınız iç çeperin dışına gelecek şekilde tütünü bastırın. Ama bu tamamen bir bastırmak değil. Size şöyle söyleyeyim. Şu anda mesela bu tütün içmeye hazır. Hemen bakayım. Gayet güzel. Dolumun yerinde olup olmadığını nasıl test ettiğimi de göstereceğim ayrıca. Fakat içerideki hava boşluğunu anlamanız için gösteriyorum. Umarım net bir şekilde gözüküyordur. Ee, şu anda neredeyse ağzına kadar dolu. Eğer ben bunu bastırırsam Yarısından bile az bu artık. Anlatabildim mi? Yani bu şu anda çok sıkışık bir tütün. Bu, bu yanmaz. Yani burada ateşi devam ettiremezsiniz çünkü içeride yeterli oksijen miktarını bırakmadı. Ve hani çıkarken gerçekten bu tütünü çıkarırken birazcık zorlanacağız. Anlatabildim mi? Hadi bir daha. Bu sefer hızlı dolduruyorum. İçecekmiş gibi. İlk tütünü, ilk tutamı şöyle bıraktım. Hiç elimi koymuyorum. İkinci tutamı da aynı şekilde bırakıyorum. Vuruyorum. İkinci tutamda biraz bastırdım. Çok değil. Üçüncü tutamı aldım. Aynı şekilde oturttum tütünü. Tırnağım dış çeperlere gelecek şekilde şöyle bastırdım. Bu kadar. Asla şunu yapmayın. İtmeyin bunun içine. Mümkün olduğunca hafif olması faydalıdır. Eğer çok sıkı doldurursanız tütünü gevşetemezsiniz yaktıktan sonra. Fakat gevşek doldurursanız ve gevşek olduğunu anlarsanız bastırarak sıkıştırabilirsiniz uygun oranda. Doldurma olayı bu kadar arkadaşlar. Ben hani sıklıkla aslında şöyle yapıyorum. üç tutamla doldurmuş olduk şimdi ama ben şöyle de yapıyorum. Koyuyorum. Yerleştiriyorum. Biraz bastırıyorum. Büyük tutamlar alıyorum tabii. İkincisinde hiç uğraşmadan hoppa. Bu da uygun bir dolum. Evet. Mümkün olduğunca tütünü bastırmayın. Bırakın tütün kendisi yerleşsin. Siz sadece şöyle yukarıdan hafifçe bastırarak düzeltin. Şimdi de gelelim bu doldurduğumuz tütünün, hatta hemen hemen tekrar doldurayım ben bunu. Bu doldurduğumuz tütünün uygun sıkılıkta olup olmadığını, yani doğru bir dolum yapıp yapmadığımızı nasıl anlayacağız? Yani gelin o kısma bakalım. Şimdi pipoyu doldurduk. Nasıl bakıyoruz? Uygun bir dolum mu değil mi? Arkadaşlar bizim bu e, meyve suyu, pipetle meyve suyu içerken bir refleksimiz vardır ya, öyle bir önce ağza e, çekeriz, tabii sonra yutarız. Aynı şeyi yapıyorum. Şu refleksi gerçekleştirirken yakmadan ağzıma gelen havanın Şeftali suyu içiyormuş gibi bir kıvamda gelmesi lazım. Bir tık sıkı. Yani üç en sıkıysa, hatta dört en sıkıysa bir derecesinde sıkı gelmesi lazım. Havanın. Birazcık zorlanması lazım ama çok az. Yani, e, zorlan, zorlandığını anlamanız gerekiyor. Evet, hava ha, hava bir şeyin içinden geçip bana ulaşıyor. Bunu anlamanız gerekiyor. Öyle çektiğiniz gibi gelmemesi gerekiyor. Ama çok da sıkı olmaması gerekiyor. Bunun hatta dörtte üç oranı, yani dört eğer en e, sıkıysa bir oranında sıkı olacak. E, ve üç oranında da boş olacak demektir bu. Bu şekilde kontrol ediyor. Ardından tabii ki ateşi verip onu da bu nasıl yakılır videosundan bulabilirsiniz. Yakıyoruz. Şimdi e, bu dolum konusunda aslında anlatacağım başka bir şey yok. Dolum bu kadar arkadaşlar. Farklı dolum çeşitleri var. Farklı dolum şekilleri var. Flake tütünlerin dolumu var. İşte onun bunun dolumu var. E, farklı dolum şekilleri var fakat onlara hiç girmeyelim şimdilik. İlerleyen zamanlarda flake dolum nasıl yapılır vesaire gibi şeyleri anlatırız. İlk başta şu e, ateşin düzgün devam edebilmesi adına bu dolum e, tipine önem verirseniz bence çok rahat edersiniz diye tahmin ediyorum. Nem burada kritik rol oynar. E, onu videonun başında da belirtmiştim. Tekrar söyleyeyim. E, nem gerçekten kritiktir. Nemin iyi olması lazım. Tütünün neminin yerinde olması lazım. Çok kuru olmaması lazım. Çok ıslak olmaması lazım. Yeni aldığınız bir tütün, videoda da bahsettiğim gibi, sıkıştırdığınız zaman kolay kolay açılmıyorsa, elinize çok nemli geliyorsa, elinizi biraz ıslatıyorsa vesaire anlarsınız zaten onu. Onu içmeden önce bir, bir yirmi dört saat ya da otuz altı saat boyunca şu şekilde böyle açık bekletirseniz gayet iyi olur diye düşünüyorum. Ben o şekilde yapıyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Dolumla ilgili merak eden arkadaşlar adına. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.